Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde AFAD ekipleri tarafından Karasu İlçesi Şehit Hasan Keleş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yapılan tatbikatta film sahnelerini aratmayan tatbikat gerçekleştirildi. on üç Ekim Uluslararası Afet Risklerinin Azaltılması Günü etkinlikleri çerçevesinde kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer acil durumlara karşı neler yapılması gerektiğinin gösterildiği tatbikatı öğrenciler büyük ilgiyle izledi. Düzenlenen seminer sonrasında senaryo gereği sızıntı meydana gelen alanda bayılan bir öğrencinin yerini tespit eden ekipler öğrenciyi bularak sedyeyle arındırma kabinine taşıdı. Ekiplerin de havuzda arındırıldığı senaryo öğrencilerden büyük alkış aldı.
Devam et. Tamam. Atla. Kaldır. Kaldır.